Merhaba arkadaşlar, ben LPSEM Miniş'ten Azra. Ve bugün yanımda tam üç tane Nests and Nooks sürpriz paketi var. Söylemesi gerçekten çok zor. Bu sürpriz paketler benim çok hoşuma gitti. Çünkü yüzüklerin içinden minicik minişler çıkıyor. Çok sevimliler. Yardımcılarım Boynuz ve Kabuk. Yaşasın yeni minişler. Hey baksana. Bu minişlerin benden daha hızlı oldukları kesin. Ay. Bir an önce bu minişleri açmak istiyorum. İçinden neler çıkacak çok merak ediyorum. Çünkü e, paketinde çok fazla miniş çeşidi vermemiş. E, sadece üç tanesini vermiş ve bu yüzden içinden tam olarak hangi hayvanın çıkacağını falan da bilmediğimizden dolayı daha heyecanlı oluyor.
İlk önce hangi...
Hangisini açalım? Bence ikinci sıradakini aç. Benim hiçbir fikrim yok açıkçası. Ama üçüncü paketi açabilirsin. O zaman ilk birinci paketi açalım. Tamam olur, bence uyar.
Tamam.
Normal sürpriz paketlerin üstünde en azından beş tane veya sekiz tane miniş resmi oluyor. Ama bunun üstünde yok. Bu yüzden bu olayı daha da heyecanlı yapıyor. Ve bir an evvel açasınız geliyor. Hadi açalım. Şuna bakar mısınız? Çok sevimli. Yanından da ilk bu çıktı. Daha sonra bunun üstüne bunu takıyormuşuz. Ondan sonra bunun üstüne miniş takıyormuşuz. Ondan sonra da bunun üstüne minişi korumak için bunu takıyormuşuz. Bunu yüzük olarak kullanmam sanırım ama çok sevimli bir miniş var içinde. Çok tatlı. Şimdi sıra ikinci paketimizde. Bakın çok tatlı bir kuş. Çok sevimli. Normalde ilk bunu takmamız gerekiyordu ama bu zaten takılmış. O yüzden biz direkt bunun üstüne minişi takıyoruz. Sonra bunun üstüne miniş taktıktan sonra minişi koruması için bunu takıyoruz. Çok tatlı. Şansıma iki minişin de yüzüğü aynı model çıktı ama içindeki minişler çok tatlı. Ve şimdi sonuncuyu da görmek için diğer paketimizi de açalım. Bu minişin yanaklarını yemek istiyorum. Çok tatlı yanakları var. Bu e, sincap miniş sanırım. Çünkü meşe palamudundan e, yüzük şey var, kabı var. Çok tatlı bir şey. Bununla ilk bunu takıyoruz. Bundan sonra üstüne bunu takıyoruz. Sonra bunun üstüne minişimizi takıyoruz. <laughs> Çok tatlı. Ondan sonra bunun üstüne de bunu takamıyoruz. Ama taktık. Takıyoruz. Tamam. Bing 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 bing. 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 Çok tatlı. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yeniler.
Ayrıca tam şuradaki kanal simgesine tıklayarak kanalıma gidebilir ve bunun gibi birçok miniş tanıtım videosu izleyebilirsiniz. Takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.